Yalnız babasının hastalığı Ateş'i çok etkilemedi mi canım ya? Sona yaklaşırken Yaşar'ın da verdiği karar herkese etkileyecek gibi duruyor. Vallahi mutlu sona ulaşabilecekler mi yoksa ulaşamayacaklar mı, ne olacak çok merak ediyorum. Bence çok tatlış bir familyalar.
Özlemim her geçen gün biraz daha artıyor. Aramızda 700 kilometreden fazla mesafe var. 1 Aralık'ta kavuşuyorum bakalım. Özledim be familya.
Ateş karakterinin tatlılığını, sevimliliğini, sempatikliğini, şekerliği. Ne saçmalıyorum.
Şimdi bu dizinin bir bölümünde diyor ki bizi neden sevmediler ya? Biz bu hayatta sadece sevmek ve sevilmek istemiştik. Bizden ne istediler ya? Bu dizinin duygusal anlarını çok seviyordum. Öyle değil mi Gökhan?
Evet öyle.
Teşekkürler.
Tek bir şey söyleyebilirim moruk. Familyanın eş anlamlısı, yani familyanın eşdeğer olduğu kelime hepinizin bildiği gibi aile. Ve benim için ailem hayatta her şeyden ama her şeyden çok daha önemli. O yüzden ailelerinizi sevin, saygı duyun, değer verin.